Merhabalar herkese. Pazartesi günü bugün. Günlerden 11. 9-11. Evi tadilat yapıyoruz. Tayland'da evler maalesef kötü yapıyorlar herhalde ki 7 senelik evler böyle hemen eskiyor. Bu tavanı yapıyoruz şu an. İşte görüyoruz kuş yuvaları. Tavanı komple yapacağız. Tavan dediğim çatı ve tavan ikisi beraber. Yağmurlu bir ülke, aslında su geçirmiyor ama yine aralardan sular sızmış. Hep buraları su idi. Komple evin işte bu kuş yuvaları. Ben de alıyorum onları. Şunu şeylere koyacağım. Buraya koyuyorum. Yollar çok fena burada. Bizim cadde. Heh, bu bizim köyün delisi bu. Bayan geliyor ara sıra buraya. Hey, what are you gonna do with this one? He? <laughs> Ben de alıyorum bunları. Şuraya koyuyorum. Aslında bunları buraya koymak isterim. Ama çocuk dediği çiviler var dedi şurada. Bunun için çivileri şurada çiviler var gördüğünüz gibi. Arabaları bizim araba, bir de komşunun arabası. 5 tane ev var burada zaten. Ev dediğim gibi yani zamanla daha başka şeyler yapılacak. Boya lazım eve. Tavan şimdi olduktan sonra boya olması lazım. Görüyorsunuz buralarda nem. Buraları çökmüş. Yani bu çalışanlar. Make a video. <laughs> Çok genç çocuklar. Şöyle göstereyim. Şöyle evi. Dışa boya yapılması lazım. İçe boya yapılması lazım. Tayland'da 6 ay devamlı yağmur yağıyor gece gündüz. Özellikle geceleri sanki saati varmış gibi her saat, her gece yağmur oluyor. Buralar komple hepsi yapılacak. Tamir yapılacak. Sonra sabah da gittik. Şu göstereyim. Sabah da gittik. Yeni Gyprox aldık. Gyprox değil, daha değişik. Görüyor musunuz? Su var şuralarda hep böyle. Su var şöyle. Evi bilmiyorum, yapıp satalım diyoruz ya da biz oturalım diyoruz. Bunu bilmiyorum da Tayland'da eğer tavan yaptırmak isterseniz ne çok pahalı ne çok ucuz. Ucuz değil ama pahalı değil. Yani Avusturya'dan gelen bir insan olarak söyleyeyim. Şu hepsi işçilik. Şu malzemeler. Hatta bu temizliğini onlar yapacaklar. Hepsi tamire, şusu busu 1200 Avustralya doları tutuyor. Yani 1000 Amerikan doları diyelim. Türk parası Yani 20 bin lira, 22 bin lira Türk parası yapıyor. Bir şey yani, bir şey ama bir şey değil yani. Onu kadın alıyor. What are you gonna do with this? Ne yapacaksın onlarla? He? Ne yapacaksın onlarla? <laughs> Ben buraya koyacağım onları buraya. Onları buraya koyacağım. I'm gonna put there. <laughs> Melulun. <laughs> Mekacay. Mekacay. Anlamıyorum diyor. Ben de anlatamıyorum diyorum. Bilmiyor.
เป็นหรอกฝรั่งนะ
Falan ya, am falan.
ว่าบ่เป็น ว่าบ่เป็น
He? Allah be, be careful, nails, nails. Be careful. Yeah, be careful, yeah.
เท่ๆบ่
Köyün delisi bu. Köydekiler tanıyor beni. Ben de onların hepsini tanıyorum aşağı yukarı. Böyle ya büyük iş var yani. Ha. Tekrar yarın devamını çekerim bu videonun. Oldu şimdilik. Merhaba, günaydınlar. Çarşamba sabahı. Bugün işçiler gelmiyor. <clears throat> Yağmurlu diye. Güzel bir yağmur yağıyor gerçekten. Tadilat devam ediyor. Bakım ve onarım devam ediyor. Dün burayı yaptılar. Kayıyor yerler. Buraları yaptılar. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra buraları yapılacak. Evin komple buraları yapılıyor şundan. Şundan sonra üzerini boyanacak. Ya da diyorum boyamayayım, orijinal kalsın. Buna göre bir renk bulayım. Çünkü dışarılarda boyanacak. Evin içi boyanacak. Şöyle gördüğünüz gibi. My private lake. Benim özel gölüm. Burası aslında pirinç tarlası. Ama yağmur mevsiminde böyle göl oluyor. Ve pirinç olmuyor yani. Onlar da vazgeçmişler zaten. Pirinç çekmiyorlar artık. Neyse, konum şu. Tayland'da bir tadilat, bakım ve onarım yaptıracaksanız kolay değil. Tam istediklerinizi yaptırtamıyorsunuz. Benim dil sorunum var. Onlar da İngilizce bilmiyor. Ben de Tayca bilmiyorum. Leyla araya giriyor. O da anlamıyor benim ne demek istediğimi. O da anlatamıyor tam olarak. Bir de Taylılarda kadınlardan emir alma, emir alma değil de kadınların onlara bir iş vermesini bilmiyorum, bu köylü kısmı bir kaldıramıyor yani. Kadından <laughs> emir almıyor bunlar. Onu öğrendim. Ben zaten yabancıyım. Beni hiç takmıyorlar. Neyse, böyle şöyle bir iş yaptırdık.
Dersimi almış oldum yani. Pek de iyi bir işti, iyi bir işte çıkmadı yani maalesef. Gördüğünüz gibi buralar hep açıktı. Sonra çıta koydu, kapattılar ama pek de bir iş değil yani. Bu işçilik çok kötü burada maalesef. Şu baksanıza şu kapıya. Kapılar mapılar yapılacak. Boya kötü, iç dış. Türkiye gibi ya da Avustralya gibi değil yani maalesef. İşçilik, Tay insanı pek gururlu bir insan değil. İşinden gurur duyan bir insan değil. Japon bir Alman gibi değiller yani. Öyle işlerini gururlan yapsınlar aman bana laf gelmesin. Bu üçüncü dünya ülke insanın zihniyetleri var. Neyse yani söyleyeyim, eğer Tayland'da bakım ve onarım ve tadilat yapacaksınız kolay değil. Bir şirketler bulun ya da bu usta bayağı profesyonel şirketler. O da Bangkok'ta mı olur buralarda bilmiyorum. Öyle yaptırmaya girişin, yoksa öyle eften püften bir iş çıkacak ortaya. Şunu al dedim dün, hala almadı. Bunu al dedim, kaldırdım kardeşim, at dedim bunu. Öyle anlaştık. Bunu gel yap dedim. Bunu da al çıkar dedim böyle. Yok diyor, olmaz diyor, çıkar çıkmaz diyor. Sen <laughs> parayı ben veriyorum. Beni dinlemiyor. Leyla hiç dinlemiyor. Kadınlara şey yok yani bunlar. Böyle köylü civarı olduğu için. Hani belki şehirden bir Taylandlı bulsam bir firma büyük profesyonel. Ama aklınıza bulunsun. Neyse video çekerim, biraz daha bitsin çekerim şöyle. Aklınıza bulunsun yani, hiç girmeyin daha iyi ama biz bu evi satacağız, Türkiye'ye taşınacağız diye bu işleri yapıyoruz yani. Onun için mecbur yapmam lazım. Bu evin satılması lazım. Yani baksana da şu şey yani, boyaları koymuşlar oraya. Kesiyorlar şurada, hep yamuk yamuk kesiyorlar. Şurada hep yamuk yamuk kestiler şöyle. Hep bir bomboş. Sonra burayı çatıyı kapattılar. Sonra dediler ben çatıyı yapın dedim. Su geliyor. Çatıya çıktılar, göstermelik. <laughs> Bir şey yaptıkları yok yani, baksanıza. Su. <laughs> Su yine. Buralar. Allah'ım yani. Böyle yani bu evin dışı boyanacak, içi boyanacak. Böyle satışa yani fotoğraf çekeceğiz, satışa koyacağız. Yani aklınızda bulunsun. Kolay değil burada yaşamak isteyen, Tayland'a gelip bir eşi olan Türkler söyleyeyim. Hiç girmeyin daha iyi derim yani. Aklınızda bulunsun. Oldu şimdi sonra tekrar video çekerim. Bye. Evet. Tadilat ve bakım devam ediyor. Bugün ayın 18'i, sabah 10.30 civarı. Pazartesi günü. Biraz daha bir iş kaldı. İnşallah bugün bitecek, saat daha 11 bile değil yani. Çocuklar çalışıyor. I make a video for YouTube. Make a video. <laughs> YouTube, yeah, YouTube, yeah. Yeah, I have a channel. I have a channel there, YouTube. Then I show you later, okay? Çocuklar çalışıyor. Üç tane genç çocuk. Bir de bunların patronları var. Bu da sabahleyin geldi böyle.
Burası bitti, işte burası kaldı. Bir de bu ortası kaldı. Her detayını çekip video yapmayayım. Şey olur, fazla oluyor. Bazen uzun video oluyor. İnsanlar sıkılıyor. Neyse, bu 70 metrekare tuttu. Sonra bir 10 metrekare daha aldı. 80 metrekare. Bir haftada çalışıyorlar. Geçen pazartesi bir de bu pazartesi bir hafta. Cumartesi çalıştılar yarım gün. Gittiler yani topu topu 28 bin baht verdim. Vereceğim yarı yarıya. Yani Türk parası 24-25 bin lira yapıyor. Avustralya doları 1100-1200 bir şey yapıyor. Tahminen o kadar bir şey. Yani çok ucuz değil, çok pahalı da değil. Ama Avustralya'da yaptırsaydım böyle bir şey herhalde 10 bin <laughs> küsür geçerdi yani. Türkiye'yi bilmiyorum fiyatlarını. Türkler çalışıyor böyle. Yine de bazen yemek veriyoruz. İçecek verdim falan. Bira içtik arası falan. Böyle yaptılar. Daha evin işi çok var. Gördüğünüz gibi beni seyredenler, kanala üye olanlar, abone olanlar, yani burada yaşamak isteyenler, buraya göçmen olarak gelmek isteyenler, tavsiyem olsun. Bu işlere girmeyin yani. Böyle güzel kiralık şu müstakil ev, şöyle bir müstakil ev 500-600 metrekare, 8000 baht, 10.000 baht, bazı havuzu var 12.000 baht. Ne yapıyor Türk parası yani 7-8 bin liraya burada güzel oturursunuz müstakil evlerde. Hiç o işlere girmeyin. Yani bu tadilat bakım onarımla bu kira en iyisi. Yani tavsiye ederim. Uğraşılmaz yoksa yani. Dil sorunu var. Tam istediğimi anlatamıyorum. Daha bitmedi. Tam da beceremiyorlar, yapamıyorlar. İşçilikleri zayıf bunların, Taylandların. Pek hoş değil. Benim özel göl, private lake. Normalde şey, daha önce de söyledim. Pirinç tarlası. Neyse, bu böyle olsun video. Dediğim gibi yani bu işlere girmeyin. Kiralık ev tutun burada. İlk başta öyle yapın. Ondan sonra bakarsınız artık ne yapacaksınız, iş mi yapacaksınız burada, dükkan mı açacaksınız. Yemek iyi gidiyor burada. Kebap tutuluyor. Tutuldu yani. Biliniyor. Kebap dükkanı açmanızı tavsiye ederim. Yemek üzerine. Seviyorlar Türk yemeklerini burada. Bir de yani dikkatli olun, bu marihuana falan satan yerler falan var böyle. Ne diyorsun ona? Türkçesi yani. O uyuşturucu dükkanları falan var, açmak isteyenler var. Bunlara girmeyin. Pek iyi değil. Buranın mafyası da var. Mafyalan polis böyle. Dikkatli olun yani. Böyle işlere girmeyin. Bu da böyle olsun.
Yolumuz maalesef kötü. Kış yağmur sezonu böyle oluyor yolumuz. Devlet buraya para veriyor <laughs> köy muhtarına. Buraya yapılsın diye. Sonra köy muhtarı alıyor parayı, iç edip kaçıyor gidiyor başka bir şehre. Onun için şimdi tekrar Leyla devlette çalışıyor. Baskı yapıyor bu yolumuzu yapın diye. Ben de geldim şu eskilere geldim, şuralara koydum bu arta kalanları buraya hepsini koydum. Biraz daha var, onları da biraz yaş oldu koyacağım yani. Böyle yani yolsuzluk mu insanları fakir yapıyor yoksa fakirlik mi insanları yolsuzluk yapıyor bilmiyorum ama herhalde <laughs> yolsuzluk insanları fakir yapıyor. Yani insanlar dürüst olsa short term, yani kısa bir zaman için kar edeceğiz diyor insanlar. Sonra uzun zamanda zarar ediyor. Hem kendi hem kendi milleti. Neyse böyle olsun. Taylandlar çok konuşuyor çalışırken. Çok konuşuyorlar. Her yerde çok konuşuyorlar onlar. Çok neşeliler ama o hoş yani. Ve pozitifler. O konuda iyi. Ama <laughs> içeride oturuyorum yani şöyle bir bilgisayarda işlerim var. Birçok işlerim var. Onların işler yapıyorum. Yapamıyorum. Çok vıdı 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 konuşuyorlar. Akşama artık ne yapalım. Oldu. Şöyle bakın şu manzaraya. Bu köy herhalde 500-600 kişi vardı şöyle herhalde. Vallahi ne bileyim saymadım ama aşağı yukarı 50 haneli, 50-55 haneli bir şey. Bu da pirinç tarlaları etrafı. Bu da pirinç tarlası da göl oldu bu sefer. Çünkü adam bunu sahibi geldi, bunu buldozerle aldı. Su doldurdu. Niye böyle yaptı bilmiyorum. Herhalde nasıl bıraktı. Belki seneye pirinç tarlası yapacak. Çok değerli bir tarla bu. Bunu 12 milyon baht, yani 8-9 milyon lira. Pirinç tarlaları ucuz değil, pahalı. Değerli yani topraklar. Bu şehirde büyüyor. Ne bileyim ben yani bu video şey, bu channel'ı, bu kanalı seyredenler Batı dünyasında evler çok pahalı artık. Bilmiyorum Batı dünyası ev almaya değer mi? Ben ev almayın derim ama bu temel gelen, temel yaşamak isteyenlere buradan ev alın diyeyim. Buralar uçacak bir zamanlar. Bu Batı'nın, gelişmiş Batı'nın zenginliği buralara doğru kayıyor genelde. Onun için yatırım için alacaksınız ya da tarla alacaksınız, ev alacaksınız. İleride çok artacak buraları. Oldu. Hadi bu videoda bu kadar olsun. İyi günler, iyi seyirler. Bay bay.